Merhaba. Bugün çam kozalağından şurup yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu ilk aşaması. Bu şekil kaynatıyoruz. Bu şekil kaynayacak. Saatlerce. Sonra süzülecek. Onları da çekeceğim size. Saatlerce kaynayacak böyle. Kozalak şurubu. Astıma, bronşite, zatürreye her şey iyi geliyor. Nefes darlığına, öksürüğe. Bunun yapması da çok zor. Bir gece beklettik biz bunu. Suyun içinde limonla. Çok sıcak. Bu şekil. Bir saattir kaynıyor. Ama daha kaynayacak saatlerce. Vallahi her derde deva. Organik yaptıklarımız. Bir gece limon suda beklettik. Şimdi bu böyle kaynayacak. Tavaya aldığımızda çekeceğim zaten işlemlerini.
Kaynattığımız çam kozalaklarını tülbentten geçirerek süzdük. Şu an kaynatıyoruz. Şu an şurubu olmaya başladı. Kozalaklar orada. Şuradakiler, şu yandakileri de geçen yapmıştık. Bugün de bunları yapıyoruz. Süzgeçten içine tülbent koyarak süzüyoruz. 6-7 saat kaynattık. Akşamdan suyu koyup beklettik. Şimdi tavaya aldık. Son aşaması bu. Limon tuzu ya da limon sıkabilirsiniz. Ben limon sıkacağım. Bu şu an bir ilaç. Astım, bronşit, her hastalığa şu an iyi geliyor. Buram buram çam kokuyor şu an. Şifa. Sabahları aç karnına tatlı kaşığına bir kaşık yenilmesi gerekiyor. Ha, pekmez değil, reçel değil, ekmekle yenilecek şey değil. İlaç çünkü. Görüyorsunuz rengini. İşte bu renk çıkana kadar kaynatıyorsunuz ilk baştaki aşamada. Özü çıkacak içindeki kozalakların özündeki. Mis gibi oldu.
Artık sezonu kapatıyoruz. Yapacak bir şey kalmadı. Marmelatımızı yaptık, pekmezimizi yaptık. İncir reçeli yaptık. Çilek reçeli yaptık. Reçelleri yaptık daha doğrusu öyle söyleyeyim. En son kozalak kalmıştı. Kozalak şurubunu da yaptık. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.